Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan Hoca. Evet arkadaşlar, permütasyon kombinasyonun ilk dersiyle birlikteyiz. Bir önceki dersimizde faktöriyel kavramından bahsetmiştik. Bu derste de arkadaşlar saymanın temel kurallarına giriş yapacağız. Saymanın temel kuralları diye başlıyoruz. Ardından permütasyon ve kombinasyonla devam edeceğiz. Gençler öncelikle şunu söylemek istiyorum. Saymanın temel kuralları. Saymak demek ne demek? Neden böyle bir başlığa sahibiz? Milli Eğitim'in kitabında da arkadaşlar sayma olarak başlıyor bu konu. Burada kastedilen şey şu. Hemen soruya geçmeden önce şurada bir mantığını anlatalım arkadaşlar. 3 çeşit sayma şeklimiz var. Bunlardan birincisi eşleme yöntemiyle sayma. Yani belli çokluktaki nesneyi 3 farklı şekilde sayabiliyoruz. Birincisi eşleme yolu. İkincisi arkadaşlar toplama yoluyla sayma. Üçüncüsü ise çarpma yoluyla sayma olarak gösteriliyor. Şimdi eşleme yoluyla sayma en ilkel olan arkadaşlar, tamam mı? İlkel olan. Adı üzerinde. Şimdi bak, eşleme. Ne yapıyorsun biliyor musun? Çok eski zamanlarda matematiğin olmadığı dönemlerde insanlar ellerindeki nesneleri özellikle hayvanların sayısını belirleyebilmek için her hayvanla bir çakıl taşını eşlemişler. Yani ahıra her bir hayvan koyduğunda, evine her bir hayvan koyduğunda karşılığında bir tane çakıl taşını torbaya atmış. Her hayvanın karşılığında bir çakıl taşı ile eşlediği için torbadaki taşlarla hayvanları eşleştirip onların kaybolup kaybolmadığını kontrol ediyorlarmış ve bu en ilkel yöntem. Biz bununla ilgilenmeyeceğiz. Sadece bunu bilin diye söylüyorum. Çünkü Milli Eğitim kitabında da zaten geçiyor bu yöntem. Arkadaşlar toplama yoluyla sayma demek her şeyi birer birer saymak demek. Yani atıyorum senin elinde 5 tane çubuk var. Altında da 5 tane çubuk var. Sen ne yapıyorsun? Tek tek sayıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane çubuk olduğunu söylüyorsun. Tamam mı? Bu toplama yoluyla sayma. Elindeki tek tek nesneleri topluyorsun. Bir de çarpma yoluyla sayma var arkadaşlar. Çarpma yoluyla sayma da gel yukarıdakinden örnek verelim. Diyor ki sana 1, 2, 3, 4, 5. Bu sırada 5 tane çubuk var. Aşağı alt alta 2 tane sıra var. 5 kere 2'den o zaman benim 10 tane çubuğum var diyor. Yani ne yapıyor? Çarpıyor. Zaten çarpma dediğimizde arkadaşlar nedir aslında? Hızlı toplamadır. Tamam mı? İşin teorik kısmı bu şekilde. Yani ne yapıyoruz? Toplama yoluyla sayma ve çarpma yoluyla sayma şeklinde iki tane sayma türünü biz bu derste öğreneceğiz. Üzerinden gideceğiz. Peki. Burası anlaşıldıysa geçtim.
İlk örneğimiz üzerinden gidelim. Gençler, şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu konu şöyle bir konu. Daha çok anlamaya yönelik bir konu arkadaşlar. Yani okuduğunu anlayacaksın, anladığınla alakalı yorum yapıp ona göre bir çözüm üreteceksin. Yani burada çok belli başlı kesin kurallar, atıyorum işte fonksiyon çözer gibi, denklem çözer gibi değil. Burada düşüneceksin, ihtimalleri düşüneceksin, biraz zihnini zorlayacaksın. Ondan sonra verilen soruya uygun senaryo yazıp çözüme ulaşacaksın. İşlemler basit ama yorumlar önemli. Şimdi gel düşünelim ve konuşalım. Hiçbir şeyi ezberlemeyeceğiz. Doğrudan mantığı üzerinden, anladığımız üzerinden gideceğiz. Soruya geldim. Şimdi soru diyor ki bana, bir vazodaki 5 gül ve 4 karanfil arasından bir gül veya bir karanfil kaç farklı şekilde alınabilir? Şimdi bak, elimde ne var? Soruyu anla. 5 tane gül var ve 4 tane de karanfil var. Tamam mı arkadaşlar? Sen 5 tane gülden ve 4 tane karanfilden kaç tane alacaksın? 1 tane. Peki gül mü alacaksın, karanfil mi? Belli mi? Belli değil. Ne demiş zaten bana? Veya demiş değil mi? Bak burada diyor ki bir gül veya bir karanfil diyor. Ha, o zaman ben elimdeki ihtimalleri yazayım. Gül, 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 gül. Karanfiller var elimde 4 tane de. Şimdi baktığımızda gençler burada kaç tane çiçek var? Topladığında 5 tane burada, 4 tane de burada. Yani 5 artı 4'ten benim ne yapmam gerekiyor? 9 tane çiçekten birini seçmem gerekiyor. Yani bana alternatif sunmuş. Bak diyor ki veya gül veya karanfil. O yüzden ne yapıyorsun? Gül sayısıyla karanfil sayısını topluyorsun. Mantığı bu. Anlaştık mı burada? Umarım anlaşmışızdır. Gel bir de şöyle yorum yapalım. Benim elimde 5 tane gül ve 4 tane karanfil var. Ben ne yapacağım? Gül veya karanfil alacağım. Şimdi veya demek arkadaşlar toplama işleminden gelir. Yani veya dediğinde aklına toplama işlemi gelsin. Çünkü neden? Arada bir alternatif var. Alternatifler toplanarak bulunur gençler. Tamam mı? Alternatifler toplanır. Gül veya karanfil. O zaman ne diyeceğim ben? 5 tane gülüm veya 4 tane karanfil. Toplam 9 tane çiçekten bir tanesini ne yapacağım? Seçeceğim. Tamam mıdır? Umarım tamamdır. Geldim bir sonraki soruya. Bir sonraki soruda arkadaşlar. Soru 2 diyelim buraya. Soruları numaralandırmayı unutmuşum. Buna 1 diyelim. Buna 2 diyelim arkadaşlar. Soru diyor ki bir vazodaki Bir vazodaki 5 gül ve 4 karanfil arasından bir gül ve bir karanfil istiyor. Bak bu sefer dikkat et. Bir gül ve bir karanfil istiyor benden. O zaman ben ne yapacağım? Güllerden bir tane gül alacağım ve karanfillerden de bir tane karanfil alacağım. Aradaki bağlacım V olduğu için benim ne yapmam lazım? Bu güllerden bir tanesini almam lazım. Peki kaç tane gülüm var benim? 5 tane. O zaman bu 5 gülden birini almak zorundayım. Aynı şekilde 4 tane de karanfilim var benim. 4 karanfilden de birini almam gerekiyor. Gel şimdi bak bunları şu şekilde eşleştirelim. Kafanda daha iyi otursun. Şöyle diyelim. Şimdi bak. İyi dinle. Ben burada eğer birinci gülü alırsam, dikkat et. Birinci gülün karşılığında alabileceğim kaç tane karanfil var? 4 tane karanfil var. Yani bu birinci gülün yanına 4 tane karanfil alabilirim. O zaman şunu söylüyorum. Diyorum ki birinci gül için 4 tane alternatifim var. Peki ben ikinci gülü alırsam ikinci gülün karşısında yine ben buradaki 4 tane alternatif alabilir miyim arkadaşlar? Alabilirim. O zaman ikinci gül için de 4 tane alternatifim var. Bu durum 3. 4. ve 5. gül için de geçerli. Her biri için kaç tane alternatifim var? 4 tane karanfil alternatifim var. Gençler baktığınızda burada neler var? Her biri için 4 tane. Zaten aslında ben burada toplama yapıyorum. Hızlı toplama neydi? Çarpmaydı. 5 tane gül var. Her biri için 4 tane karanfil ihtimali var. O zaman 5 çarpı 4'ten ben 20 farklı şekilde bir gül ve bir karanfil seçebilirim. Tamam mıdır? Umarım tamamdır. Şimdi bunu söyledik ya, bunun üzerine sana şöyle bir pratikten bahsetmek istiyorum. Bak arkadaşım, eğer sana soru açık açık V diyorsa soruyu çarpma yoluyla çözüyorsun. Ve şuna dikkat et. V tek heceli, çarp tek heceli bir kelime. Eğer sana soru veya odaklı, yani alternatif odaklı bir şey soruyorsa bu sefer ne yapıyorsun? Toplama yoluyla çözüyorsun. Dikkat et burada da veya iki heceli, topla iki heceli. Yani tek heceli varsa tek heceli, iki heceli varsa iki heceli. Ama bunu burada ezberleme. Yani bu genelde bu şekilde geliyor kalıp sorularda. Anladığını uygula, önemli olan o. Tamam mı? Zaten soru çözdükçe daha iyi anlayacaksın ne demek istediğimi.
Buraya kadar umarım sorun yoktur. Bu konular birazcık arkadaşlar gıcık diyebileceğimiz konular. Başlarda zorlanabilirsin ama soru çözdükçe alışacaksın, mantığını anlayacaksın. Hadi gel bir sonraki soruya bakalım. Bir sonraki soruda diyor ki 3 farklı çorba, 3 farklı ana yemek, 2 farklı tatlıdan oluşan bir menüden bir çorba, bir yemek ve bir tatlı olacak şekilde bir takım yemek kaç farklı şekilde seçilebilir? Şimdi dikkat edelim bak, yazalım elimizdeki verileri. 3 tane çorba var elimde. 3 tane yemek var. Ve 2 tane de ne var gençler? Tatlı var. Peki benden soru ne istiyor? Bir çorba, tamam. Bir yemek, tamam. Ve bir tatlı istiyor. Bak, çorbayı seçtiğimde olay bitiyor mu? Bitmiyor. Çorba ve yemek ve tatlı. Bak, soru bana söylemese de ben ne yapıyorum burada? Bunları V ile bağlıyorum. Bir çorba ve bir yemek ve bir tatlı seçeceğim. Peki çorba için V ile bağlıyorsam ben bunları. Çorba için kaç alternatifim var? 3 tane alternatifim var. V dediğim için ne oldu? Çarpıyorum bak. Olay bitmedi. Bitmediyse ne yapıyorsun? Çarparak bağlıyorsun. 3 yemeğim var. 3 yemekten de bir tane alacağım. Kaç alternatifim var? 3 tane. Ve kaç tane tatlı alternatifim var? 2 tane. Bunların hepsini çarptığımızda 9 çarpı 2'den 18 takım yemek alabilirim. Tamam mıdır? Umarım tamamdır. Gençler, bu videoyu izliyorsanız lütfen yorumlarda bir cümlede olsa fikrinizi belirtin. Çünkü ben ilerliyorum ama bunların size faydalı olup olmadığı konusunda emin değilim. Lütfen olumlu, olumsuz eleştirilerinizi ya da yorumlarınızı alalım. Saygı çerçevesinde her şeyi paylaşabilirsiniz. Bu konuda sizden rica ediyorum. Kanala da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Malum kanalı yeni açtık. Ufak ufak toparlamaya çalışıyoruz. Kitle kazanmaya çalışıyoruz. O yüzden lütfen abone olursanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Dedik ve dördüncü soruya geldik. Dinle. 3 farklı çorba, 3 farklı ana yemek ve 2 farklı tatlıdan oluşan bir menüden. Dikkat et şimdi. Bak. Bir çeşit yiyecek kaç farklı şekilde seçilebilir? Mavi kısma baktın mı? Yine aynı şey var bak. Diyor ki 3 tane çorba, 3 tane yemek ve 2 tatlı. Az önceki sorunun aynısı. Bu sefer ne istiyorum senden? Bir çeşit yiyecek. Ben bir tane istiyorum. Ne olabilir o zaman? Çorba veya yemek veya tatlı. Bak veya ile bağladım ben bunu. Çünkü bir tane seçeceğim arkadaşım. Veya ile bağladıysam ne diyorum? Topla. İki heceliydi ya. Veya topla. Çorbanın kaç alternatifi var? 3 tane. Yemeğin 3 tane ve tatlının 2 tane. Toplamda 6, 8 tane yiyecek arasından bir tane çeşit yiyeceği seçebilirim. 8 farklı şekilde. Tamam mıdır? Tamamdır. Geldik 5. soruya, yol sorularına. Eminim hocalarınız da bu yol sorularından çözmüştür. Şimdi gelin mantığını anlayalım. Diyor ki soru bize.
A şehrinden B'ye 5 farklı yol. Dikkat et. A'dan B'ye arada 5 tane yol var. B'den C'ye 4 farklı yol. B'den de C'ye 4 tane farklı yol var. Buna göre A'dan C'ye kaç farklı yoldan gidilebilir? B'ye uğramak şartıyla zaten başka alternatifim yok. A'dan C'ye doğrudan gidemem arkadaşlar. Ne yapacağım? B'ye uğrayacağım. Hadi gel konuşalım. Bu sorularda da arkadaşlar güzergah yazman senin için rahat olacaktır. Güzergah. Yani ne yapacaksın? Aracın C'ye nasıl gittiğini yazacaksın. Hadi yazalım. Araç ne yapacak? A'dan B'ye gidecek. B'den C'ye gidecek. Yolculuk bitti mi? Evet bitti. Ne diyor bana? A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidilebilir diyor. Şimdi bakalım. A'dan B'ye gidiyorum. A'dan B'ye kaç tane yol var? 1, 2, 3, 4, 5. A'dan B'ye benim 5 tane farklı yolum var. Peki bitti mi? Bitmedi. Ben ne yapacağım? A'dan B'ye ve A'dan B'ye ve B'den C'ye gideceğim. Bak V ile bağlıyorum. Olay bitmediyse ne yapıyorsun? Çarparak bağlıyorsun. Ve B'den C'ye kaç yolum var? 4 yolum. 5 kere 4'ten ne yapabilirim? 20 farklı şekilde gidebilirim. Bunun pratiğini, mantığını tekrar söylüyorum. Umarım mantığı oturur gençler. Şunu demek istiyoruz aslında. Örnek verelim. Ben mesela şu yolu kullandığımda A'dan B'ye giderken bak bu yolun karşılığında dikkat et. Bu yolun karşılığında benim karşıda gidebileceğim kaç tane yol var? 1, 2, 3, 4. Demek ki her bir kırmızı için bunun için de 4 tane, bunun için de 4 tane. Her biri için kaç tane yolum var benim? 4 tane. O yüzden benim 5 kere 4'ten cevabım ne oluyor arkadaşlar? 20 oluyor. Tamam mıdır? Umarım tamamdır. Dedik ve B şıkkına geçtik aynı sorunun. Gençler B şıkkında ne diyor bakalım hemen. A'dan C'ye kaç farklı yoldan gidilip dönülebilir? Şimdi ben ne yapacağım? A'dan C'ye gideceğim ve döneceğim. Hadi yapalım. Güzergahı yazıyorum gene. Ne yapacağım? A'dan B'ye gideceğim. B'den C'ye gideceğim. C'den gene B'ye döneceğim ve B'den A'ya döneceğim değil mi? Bak başka alternatifim yok. A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den B'ye, B'den A'ya gideceğim. Yazdık mı güzergahı? Yazdık. Gel aralarını dolduralım. A'dan B'ye kaç yolum vardı benim? 5 tane yolum vardı. Bitti mi? Bitmedi. Ve B'den C'ye 4. Bitti mi? Hayır. Gideceğim ve geri döneceğim. Ve C'den B'ye gene 4 yol var bak. C'den B'ye 4 yol var. Aynı şekilde B'den A'ya da 5 yolum var. Gençler 5 kere 4 20. 20 çarpı 20'den ben 400 farklı yoldan gidip dönebilirim. Oldu mu? Umarım olmuştur. Peki geldik C'ye.
Şimdi şekil yukarıda kaldığı için ben kabaca şekli buraya tekrar çizmek istiyorum. A'dan B'ye gideceğim. B'den C'ye. Buradan buraya 5 tane yol vardı. Buradan buraya gençler 4 tane yol vardı. Ne diyor soru bana? Giderken kullanılan yollar dönüşte kullanılmamak şartıyla kaç farklı yoldan gidilip dönülebilir? Peki ne diyor? Giderken kullandıklarını dönüşte kullanma diyor. Gene güzergahı yazmak istiyorum ben gençler. Ne yapacağım? A'dan B'ye gideceğim. B'den C'ye gideceğim. C'den tekrar B'ye ve B'den tekrar A'ya döneceğim. Güzergahı yazdık. Peki giderken hangi yolları kullanalım? Mesela A'dan B'ye giderken bak şimdi ben yazıyorum. A'dan B'ye kaç yolum var? 5. Peki B'den C'ye kaç yolum var? 4. Şimdi bu diyor ya soru bana. Giderken kullanılan yollar dönüşte kullanılmamak koşuluyla. Peki giderken neyi kullanmış olalım? Mesela ben bunu kullanmış olayım giderken. O zaman dönüşte bu yolu kullanamayacağım. B'den C'ye giderken mesela neyi kullanalım? Bunu kullanalım atıyorum. Dönüşte bunu kullanamayacağım. Peki şimdi dikkat et. Dönüş için kaç tane yolum var? Yani C'den B'ye en üsttekini kullanamıyorsam kaç tane kaldı gençler? 1, 2, 3. O zaman ne diyoruz? C'den B'ye benim 3 tane yol alternatifim var. C'den B'ye benim 3 tane yol alternatifim var. Bunlar yine V ile bağlanıyor. Aynı şekilde B'den A'ya da 1, 2, 3, 4 tane yol alternatifim var. Bak şu anda bitti. Yani benim istediğim şey A'dan C'ye gittim ve geldim. Tamam mı? Gidip geldiğimde bitti. O yüzden soruyu şu anda bitirdim. Hepsini birbirine V ile bağladım. Tamam mıdır? Tamamdır. 5 kere 4 20. 20 çarpı 12 ne yaptı? 240 farklı şekilde gidip dönebilirim. Aynı yolu kullanmamak şartıyla. Tamam mıdır? Tamamdır. Geldik bir sonraki soruya. Bu kaçıncı sorumdu? 6. soruya geldik gençler. Şuraya da 6. soru olarak yazmış olalım. Bunun da A'sı B'si var. Şuna 7 diyelim. Şuraya 8 diyelim gençler. Buradan devam edeceğiz. Şimdi 6. soruda ne diyor bana? A şehrinden B'ye doğru. Pardon. A'dan B'ye 4. B'den C'ye 2. A'dan C'ye 5 farklı yol bulunmaktadır. Buna göre A'dan C'ye kaç farklı yoldan gidilebilir? Şimdi gel bu söylenen şeyleri şekle dökelim. Ne diyor bana? Diyor ki A şehrinden B şehrine, B şehrinden C şehrine yollar varmış. Yazalım yolları. Ne varmış? Diyor ki A'dan B'ye 4 tane yol var. 1, 2, 3, 4. B'den C'ye 2 farklı yol var. Ve A'dan C'ye 5 farklı yol bulunmaktadır. O zaman bak 1, 2, 3, 4 ve 5.
Tamam mı? Umarım tamamdır. Şurayı tekrar biraz daha aşağıya alalım. Tamam. Şimdi gençler yolları çizdik. Bak bu sefer ne var? A'dan C'ye doğrudan da gidiş var. O zaman gidip A'dan C'ye kaç farklı yoldan gidilebilir diyor ya. Güzergahı yazalım. Hadi yazıyorum. Ne yapacağım? A'dan B'ye. B'den C'ye. Bitti mi? Evet bitti. C'ye vardım. Ama dikkat et şimdi. Ben B'ye uğrayarak veya B'ye uğramadan gidebilirim. Bak burada B'ye uğrayarak gittim. Tekrar yazıyorum. A'dan B'ye uğradım. B'den C'ye uğradım. Peki ben B'ye uğramak zorunda mıyım? Hayır değilim. O zaman diyorum ki veya ben doğrudan ne yapabilirim? A'dan C'ye gidebilirim. Bak hani dersin en başında dedim ya sana. Burada düşünmen ve mantığını kavrayıp yorum yapman lazım. Dedim ki önce B'ye uğramak koşuluyla veya B'ye uğramamak koşuluyla. Bak A'dan B'ye uğradım, B'den C'ye gittim. Veya doğrudan A'dan C'ye gittim. Veya'yı da bağladığıma göre ne yapacağım? Araya toplama koyacağım. Şimdi yazalım o zaman. A'dan B'ye kaç yolum vardı benim? A'dan B'ye 4 yolum vardı. B'den C'ye kaç yolum vardı? 2. 4 kere 2 8. 8 yol buradan geldi. Veya A'dan C'ye kaç yolum vardı arkadaşlar? 5 tane yolum vardı. 5 yolda buradan geldi. 8 artı 5'ten ben 13 farklı yoldan ne yapabilirmişim? A'dan C'ye gidebilirmişim. Tamam mıdır? Tamamdır. Geldik. A'dan C'ye kaç farklı yoldan gidilip dönülebilir? Soruyu gittikçe uzatıyoruz arkadaşlar. Ama dediğim gibi biz şu anda 10. sınıf grubuna hitap ettiğimizden dolayı bunlar sınavlarda sorulabilecek tarzda sorular gençler. Umarım sizin için faydalı oluyordur. Öğretmenleriniz bu şekilde sorular çözdü mü? Bunlardan da yorumlarda bahsederseniz çok memnun olurum. Evet, suyumuzu içtik. Devam ediyoruz. Şimdi bak A'dan C'ye gidip döneceğim bu sefer. Gel yazalım hadi alternatifleri, yani güzergahları. Şeklin yukarıda duruyor zaten. Şekil burada. Yazıyorum. A'dan B'ye gidebilirim. B'den C'ye gidebilirim. Dönüş, hani gideceğim ve döneceğim ya. Bak C'ye gittim. Şimdi dönüşe bakalım. Dönüşte gene ben B'ye uğrayabilirim. B'den de nereye gelirim? A'ya gelirim. Bitti mi? Bitti. Bak şu anda A'dan C'ye gittim ve geldim. Alternatifini yazıyorum. Alternatifi şunu yapabilirim. A'dan B'ye giderim. B'den C'ye giderim. C'den bu sefer hiç B'ye uğramam da doğrudan A'ya gelirim gençler. Olmaz mı? Gayet de güzel olur. Peki şöyle yapabilir miyim? A'dan doğrudan C'ye giderim.
C'den doğrudan A'ya gelirim. Olur. Niye olmasın? Yukarıdaki yolları 5 yolu kullanırım. Ve son olarak A'dan C'ye giderim. C'den bu sefer B'ye dönerim. Ve B'den de A'ya dönerim. Tamam mıdır? Bak bütün neyi yazdım? Güzergahları yazdım gençler. Hani dedim ya sana güzergahları yaz. Tamam. A'dan B'ye şimdi aralarını dolduruyorum bak. Bunların her birine alternatif. Yani bak şunu, şunu kullanabilirim veya bunu veya bunu veya bunu. Bunlar hep nedir? Alternatiftir. Alternatif olduğu için ne yapacaksın? Buradan gelen sonuçları toplayacaksın. Peki. Gel yazalım hadi. Şimdi aralardaki sayıları yazıyorum. A'dan B'ye kaç yol var kardeşim? Yukarıda 4 tane yol var. Ve B'den C'ye 2. C'den B'ye gene 2. B'den A'ya 4. Yukarısını düzenle. Buradan kaç tane geliyor? 4 kere 2 8. 8 kere 8 64. Demek ki buradan ne oluyor? 64 farklı şekilde gidip dönebiliyorum gençler. Tamam mıdır? Umarım tamamdır. Peki. Devam ediyorum. Aşağıdaki kısma geldim. A'dan B'ye kaç farklı yolum vardı? 4. B'den C'ye kaç farklı yolum var? 2. Ve C'den A'ya kaç farklı yolum var? Bu sefer bak ne yapıyorum? Yukarıdan geliyorum. Dikkat et. 5 tane yol var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yolum var. O zaman buraya ne diyorum? 5 tane alternatif diyorum. 4 kere 2 8, 8 kere 5 40. Buradan da kaç alternatifim var? 40 tane yol alternatifim var. Geldik aşağıya. A'dan C'ye kaç yol vardı gençler? 5 tane yol vardı. C'den A'ya da 5 tane yol vardı. 5 kere 5'ten 25 tane alternatifim var. Şu şekli arkadaşlar bir almak istiyorum aşağıya. Daha net görelim. Evet geldik. Şuraya yapıştıralım bu şekli. Yapabilecek miyiz bakalım. Evet. Bunu alalım. Buraya getirelim. Gözümüzün önünde olsun. Tamam. Bak gözümüzün önünde şu anda. Evet. Ne istiyorum? A'dan C'ye gideceğim. A'dan C'ye kaç yol vardı gençler? 5 yol. C'den B'ye kaç yol vardı? 2 yol. Ve B'den A'ya kaç yol arkadaşlar? 4 yol. Buraya da çarparsak 5 kere 2 10. 10 çarpı 4'ten 40. Arkadaşlar gelin toparlayalım. 64, 40 da burada 104, 129, 40 daha 169. Topladığımızda hepsini demek ki ne yapabiliyormuşum? 169 farklı yoldan A'dan C'ye gidip dönebiliyormuşum diyoruz. Var mıdır sıkıntı? Umarım yoktur gençler. O zaman şu şeklimizi yerine geri alalım. Tamam mıdır? Tamam. Geldik bir sonraki sorumuza ama 24 dakika olmuş gençler. Bu derslik burada kalsın. Bir sonraki derste devam edelim. Video çok uzarsa canınız sıkılabilir. O yüzden burada kalsın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.